Tüm siyasileri, çeşitli hak alanlarında çalışan oluşumları, veteriner hekimleri, sanatçıları, akademisyenleri, can dostlarımızın sesi olmaya çağırıyoruz. Hayvanlarımızın öldürmelerinin de hapsedilmelerinin de kabul etmemiz mümkün değildir. Can dostlarımız aşılanacak, kısırlaştırılacak ve yerlerinde, sokakta, yanımızda, bu toplumun himayesinde altında yaşatılacaktır. Defaatle belirttiğimiz gibi can dostlarımızı toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin. Hepinize saygıyla teşekkürler.
Evet. Türk milleti sessiz kalma. Türkiye Cumhuriyeti sessiz kalma. Türkiye sessiz kalma. Tüm canlılar için sessiz kalmayınız.
Tekrardan hepinize tüm hayvanlar için mücadelemizin sürdüğünü ve sürmeye devam edeceğini bildirmekten onur duymaktayız. Artık veya toplanarak hapsedilmesi durumunda ortaya çıkacak görüntüler toplumun onlarca yıl unutamayacağı bir kara leke olarak tarihe geçecektir. Ülkemizde yürürlükte olan 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu kapsamında günümüze kadar uygulamaya yönelik ihmallerin yaptırımları yerine getirilmediği göz önünde bulundurulduğunda ortaya sorun olarak konulan can dostlarımızın yaşam hakkına dair çağ dışı bu yasa tasarısını kınıyoruz. 5199 sayılı kanunun 20 yıldır etkin şekilde uygulanmamasının bedeli hayvanlara ödetilmemelidir. Barolar tarafından da iş bu yasa tasarısına dair tepkiler belirtildiği gibi Tekirdağ Barosu tarafından da yasa tasarısı girişiminin kınandığına dair dostlarımızın yaşam hakkı için tepki ortaya konmuştur. Yayılan yasa değişikliği sürecinde ilk defa uyutma yani öldürmenin taslakta bir çözüm olarak yer alacağını basında açık açık yer verildiğini görüyoruz. Bizler için hayvanların yaşam hakkı tartışması ile sahipsiz hayvanların sahiplendirmeye çalışıldığına dair bir izlenim verilmeye çalışmakta ise de sokak hayvanları sahipsiz değildir.
Hayvanların ötenazi ve uyutma kelimeleriyle yumuşatılmaya çalışılarak öldürülmesini de doğal yaşam alanı denen toplama kamplarında düzgünce bakılacakları yalanına sığınılarak can dostlarımızı bu toplama kamplarında katletmelerini kabul etmemiz mümkün değildir. Hayvanlara ilişkin yasa tasarısına dair bakanlıklarca çalışma başlatıldığına yönelik bir takım söylemler basına ve sosyal medyaya yansımıştır. Doğal olarak can dostlarımızı ilgilendiren bu yasa tasarısı çalışmaları biz hayvanseverleri önemli derecede ilgilendirmektedir. Keza haklarını savunması mümkün olmayan dostlarımızın haklarını korumak ve güvence altına almak biz hayvan hakları savunucularına düşmektedir. Kaldı ki yeni kanun teklifi kapsamında hayvanların toplanarak öldürülmesi veya doğal yaşam alanı adı altındaki toplama kampı için konuşuluyor olması bizi çok derinden yaralıyor.
Tekirdağ Sokak Hayvanları Derneğimizin başkanımız saygıdeğer Aslı Hanımefendi konuşuyor efendim.
Ve ben diliyorum bu konu bir an önce kapanır ve hepimiz çok farklı kutlamalarla tekrardan bir arada oluruz. Ben burada olan herkese bizi yalnız bırakmadıkları için Tekirdağ Sokak Hayvanları Derneği olarak çok teşekkür ediyorum. Ve her birinizin yüreğinden, canı gönülden öpüyorum. Hepinizin yüreğine sağlık. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Ben
Arkadaşlar, tüm canlıların ilacı, yaşama sevinci, sevgi, sevgi, sevgi. Bu sevgiyi her yerde gösterelim, her yerde gösterelim. Teşekkür ederiz. Her yerde adalet, her yerde adalet. İnsanlara adalet, hayvanlara, canlılara, doğaya, cennete her zaman adalet istiyoruz. Sessiz kalmayın. Arkadaşlar, Tekirdağ Sokak Hayvanı Koruma Derneği meydanlarda, caddelerde her şey dostlarımız olan hayvanlarımız için arkadaşlar. Onlar bizim en iyi dostumuz, en iyi arkadaşımız. Onlara gereken sevgi, saygıyı, her şeyi göstermemiz lazım.
Tekirdağ ilimizin Süleyman ilçesindeki özellikle kadınlarımız, hanımefendilerimiz hayvanlar için sokaklarda ve meydanlarda. Çünkü hayvanlar bizim en iyi dostumuzdur. Onlar hiçbir zaman sahipsiz değildir. Tekirdağ Sokak Hayvanları Derneği efendim. Aslı Hanım başkanlığında, Aslı Hanım hanımefendi önderliğinde sokak hayvanlar için, tüm hayvanlar için, tüm canlılar için mücadele veriyor. Bu yönden emeğe geçene, destek verene herkese teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Kırmızı Elma 05'ten herkese sevgi, saygılar efendim. Sosyal Sorumluluk Projesi'nde bugün çok özel bir yerdeyiz. Türk milletin, Kırmızı Elma'nın ve benim kırmızı çizgim olan hayvanlar. Hayvanlar için çok özel bir gün efendim. Neredeyiz? Tekirdağ ilimizin Süleymanpaşa ilçesinde efendim. Hasan Ali Yücel meydanındayız efendim. Hayvanlar için Tekirdağ halkı, Trakya halkı meydanlarda efendim. Biraz sonra hayvanlar için çok güzel basın bildirimi yapılacak. Çok özel etkinlikler yapılacak. Çok özel, özel açıklamalar yapacak. Hayvanlar, insanlar, tüm canlılar bizim dostumuzdur, arkadaşımızdır, yoldaşımızdır. Onun için onlara her zaman canlı gözüyle bakmamız lazım. Hayvanlara sevgi, saygı, güler yüz, hayvanlara merhameti olmayan insan olamaz. Canlı insan olamaz. O insan sadece ölü insandır, ölü canlıdır. Hayvanlara sevgi, saygı, güler yüz, hayvanlara merhameti olmayan insan olamaz. Canlı insan olamaz. O insan sadece ölü insandır, ölü canlıdır. Arkadaşlar, hayvanlarımız sahipsiz değildir. Arkadaşlar, hayvanlarımız sahipsiz değildir. Her yerde adalet, her yerde adalet. İnsanlara adalet, hayvanlara, canlılara, doğaya, cennete her zaman adalet istiyoruz. Sessiz kalmayın. Dostlarımız, gerçekten sevgi dolu dostlarımız. Bak ne güzel bakışıyorlar. İnsanoğlunun en sadık dostu olan hayvanlarımız, köpeklerimiz.
Arkadaşlar, tüm canlıların ilacı, yaşama sevinci, sevgi, sevgi, sevgi. Bu sevgiyi her yerde gösterelim, her yerde gösterelim. Teşekkür ederiz.